Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin vel akibetu lil muttaqin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Evet muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak hepimize sağlık ve afiyet ihsan eylesin. Çok şükür bugün de buraya gelmeyi nasip eyledi. Rabbim inşallah daha güzel günlerde Rabbine kendisine ibadet etmeyi nasip eyler inşallah. <clears throat> Evet, bu kalan vaktimizde Rabbimizin emirlerinden, Peygamber Aleyhisselam'ın sözlerinden birkaç tane nasip olursa onları okuyacağız. Evet. <clears throat> Bir daha önce bir şey söylemişti. İnsan kendisinin arkadaşlarına dikkat etmeli. Kiminle oturup kalkıyor, kiminle oturuyor, kiminle yiyip içiyor, kiminle arkadaşlık yapıyor. Bunlara dikkat edin demiştiler. Şimdi daha önce bir şeyden geçen kısımda şair de demişti ki bir şiir beytini koymuşlar buraya. Anil mer'i la tes'el ve sel an qarinihi fekullu qarinin bil muqarini yahtedi. İz kâne zâ şerrin fecennibhu sür'aten ve in kâne zâ hayrin fekârinhu tehtedi. Yani diyorduk şair, sen bir insana kendisini sorma, sen kimsin filan, o kim filan diye deme. Sen onun arkadaşını sor. Hani söylemişler ya, bizim atasözlerimizde de var. Söyle bana arkadaşını, söyleyeyim sana kim olduğunu diye. Onun için iyi arkadaşlarla, Allah yolunda olan insanlarla arkadaş olun ki o size, siz ona uyarsınız, o sizi doğru yola, Allah'ın yoluna götürür. Bu bize bir tembihtir. فَكُلُّ قَرِينٍ بِالْمُقَارِنِ يَقْتَدِي. Çünkü bir, her insan, her arkadaş kendisine arkadaş olanın yolunda gider. Ona uyar. Öyleyse buna dikkat edin siz de. اِذَا كَانَ ذَا شَرٍّ, eğer arkadaşın kötü insan, şerli bir insansa, şer ne demektir? Allah'ın emrine aykırı, Peygamber Aleyhisselam'ın sözlerine, hareketlerine aykırı hareket eden adam şerli adam demektir. Kötü adam demektir. Ölçüsü bu. Bu ölçü çok güzel bir ölçüdür. Hepimiz her yerde, her zaman hangi memlekette olursak olalım, hangi işi yaparsak yapalım, zengin olalım, fakir olalım, büyük olalım, küçük olalım. Bu bizim için hiç vazgeçilmez bir ölçüdür aziz kardeşlerim.
Öyleyse sen diyor eğer o arkadaşına bak, şerli bir insansa ondan hemen kaçın. Süratle ondan uzaklaş. Ve in kâne zâ hayrin fekârinhu tehtedi. Eğer baktın ki hayırlı, hayırlı ne demektir? Allah'ın emrine göre hareket ediyor. Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetine uymaya çalışıyorsa bir kimse, o adam hayırlı adam demektir. O adam iyi adam demektir. Sen de kardeşim, sen de hareketlerine bak. Sen o arkadaşın gibi oluyor musun, olmuyor musun? O arkadaşın gibi olmaya çalışıyorsan, o arkadaşın gibi olmaya çalışıyorsan ne güzel sana, ne mutlu sana. Sen onun gibi ol, onun hayırlı insana tabi ol. O arkadaşa sen hemen ona uy, arkadaş ol ki hidayete eresin. Demek ki biz nasıl bir insanız? Başkalarının söylemesine falan e, gerek yok. Sen veya başkaları bize bir kötülüğümüzü, kötü davranışımızı, yanlışımızı efendim e, söylüyorsa ona kızmayalım. Bilakis o bize hatırlattığı için ona teşekkür etmemiz lazım. Teşekkür etmek daha, daha iyidir. Daha iyidir. İnsana yakışır. Yani mesela üzerimizde, elbisemizde bir bir kir, bir kötü bir şey olduğunu efendim birisi bize söylese, bizim görmediğimiz tarafta, diyelim ki başka tarafımızdan, bizim görmediğimiz tarafta bir şey yapışmış, bir şey bulaşmış. Onu bize hatırlatırsa bir arkadaş, biz ona sen, o kendisi yapıştırmadı ki onu oraya. Sana yapışmış, onu sana haber veriyor. Sen ondan kurtul diye tembih ediyor. Sen ona ne yapman lazım? Teşekkür etmen lazım. Ona kızmak ne, ne kızmak yakışır mı ya? Kızmak yakışır mı? Bilakis teşekkür edeceksin ki sen ondan kurtuluyorsun. Sen ondan kurtuluyorsun. Daha ne olsun? Sana iyilik, iyiliklerin en güzelini yapıyor. Sana haber veriyor. Seni kurtarıyor kötülükten. Öyleyse ona teşekkür et. Çünkü sen böyle yaparsan, öyle bir adamın uyarmasından uyanırsan, sen doğru yolda olursun, sen iyi olursun, kötülükten kurtulursun ve hidayete erersin. Allah'ın sevdiği ve razı olduğu bir kul olursun. Öyleyse kardeşim biz ona teşekkür etmemiz lazım. Geçen seferki derslerimizde iyi ahlaktan, güzel huylardan, güzel huy sahibi olmak, ahlak-ı haseneye tabi olmak gerektiğini söylemişti bize. Şimdi onları şey yaparken, ilgili ayet ve hadisleri söylerken, ilgili önce ayetleri söylüyordu. Malum İmam Birgivi merhumun adeti bu. Önce bir konuya başladığı zaman kitabında bize bahsetmek istediği zaman önce Ne yapıyor? Ayetlerini zikrediyor bize. Allah'ın kitabında mevcut olan uyarıları, hatırlatmaları bize söylüyor. Biz de onları okuyoruz. Ondan sonra da Peygamber Aleyhisselam'ın sözlerini, Peygamber Aleyhisselam'ın sözlerinden bize naklettiklerini biz uyarıyor, onları zikrediyor. Ne güzel onları öğrenir de uygulayabilirsek, yapabilirsek bizden iyisi olmaz. Birincisi diyordu, Kavlullahi Teala, işte bakın Cenab-ı Hakk'ın güzel huyu tavsiye ettiğinin delillerinden biri şudur. Peygamberimize buyuruyor ki inneke le'ala hulukin azim. Ey Muhammed Aleyhisselam, sen çok güzel bir, büyük bir ahlak üzeresin. Büyük bir ahlak üzeresin. Peygamberimiz Aleyhisselam'ın ahlakı nasıldı? Onu da bize merak etmişler bizden, bizden evvelkiler gibi. Tabii biz de merak ediyoruz da önceki sahabiler, müminler de merak etmişler ve gidip Hazreti Ayşe validemize, Ayşe validemiz çok zeki bir kadındı. Peygamber Aleyhisselam'ın sözlerini ezberler, hareketlerini ezberler ve ümmetten isteyenlere söylerdi. Ve Peygamber Aleyhisselam da buyurmuş, tembih etmiş. Dininizi bu Hümeyra'dan öğrenin. Hümeyra ismini vermiş Peygamberimiz ona. Ondan sonra ondan öğrenin diye. Çünkü hafızası kuvvetli, bilgileri kuvvetli ve ümmete onu söylüyor. Ona sormuşlar, ya ümmel müminin, ey müminlerin annesi Ayşe validemiz, Peygamber Aleyhisselam'ın ahlakı nasıldı? Onu öğrenelim de biz de onun gibi olmaya çalışalım diye. Tabii o maksatla sorulmalı. Nasıldı diye deyince o validemiz, o annemiz, müminlerin annesi olan Ayşe validemiz buyurmuş ki siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Okuyoruz demişler, Kur'an okuyoruz. Ha demiş, işte Peygamber Aleyhisselam'ın ahlakı, huyu Kur'an'dan ibaretti. Yani siz Kur'an'da ne okuyorsunuz? Kur'an'da Allah'ımız bizden neler istiyorsa, neyi yapın, neyi yapmayın diyorsa, işte Peygamber Aleyhisselam'ın hayatı öyleydi. Ey müminler, ey peygamberin yoluna gitmek isteyen Muhammed Aleyhisselam'ı peygamber kabul edenler, siz de onu öğrenin, onu öğrenin ve onun gibi yapmaya çalışın. Böylece peygamberi bir ahlak üzere olursun. Peygamber huyu, peygamberin ahlakını benimsemiş ve yaşamış olursun. Aziz kardeşlerim böyledir. Ha, Ayşe validemiz böyle söylemiş. Siz hiç Kur'an okumuyor musunuz? Okuyoruz ya e, annemiz. E, işte Peygamber Aleyhisselam'ın ahlakı o.
Şimdi biz demek ki biz, bizim vazifelerimizden biri bir şey vazife ortaya çıkıyor. Biz Kur'an okuyoruz ya, Kur'an'ın ne dediğini de anlamaya çalışmamız lazım. Ya nasıl anlarız? İşte böyle vaazlarda öğreniriz. Dersleri takip ederiz. Eskiden böyle camilerde özellikle e, cuma namazlarından sonra burada kürsü vaizi olurdu. O orada vaaz ederdi, anlatırdı ayetleri, hadisleri, ümmet de dinlerdi. Şimdi de çok va- vaazlar var, vaizler var camilerimizde. Onları dinleyeceğiz. Hutbeleri dikkatle dinleyeceğiz. Ya da olmadı Kur'an-ı Kerim'in mealleri var. Kur'an-ı Kerim'i tercüme edilmiştir değil mi? Sadece yalnız Kur'an-ı Kerim'in mealiyle de yetinmemeli. Sebebi şu, bazı kelimeleri, cümleleri tabii mealler kısaca tercüme edip bırakılmıştır. Orada onlarda yanlış anlama veya tam söyleneni anlamama ihtimali var. Çünkü kısa kısa ya tercüme ediliyor. Ama tefsir onun içindir ki o kısa tercümelerden insanlar zaman içinde, şimdi başlamadık ya bu iş, çok eskiden de başlanmış. Fakat o devam edilmemiş. Neden bakmışlar ki insanların anlamasında hatalar oluyor. Ne yapmışlar peki? Ondan sonra alimler hep tefsir yazmışlar. Tefsir ayetlerin manalarını daha geniş geniş anlatan kitaplar demektir. Tefsir kitapları, Allah hepsine ondan razı olsun, hepsine rahmet eylesin. Onlar bize Kur'an'da neler diyor, neler anlatılıyor, onu güzel güzel açıklamışlar. Onları, onlardan da okuyabiliriz. Onlardan da tercüme edilenler var. Bir Müslümanlar olarak biraz eksiğimiz var. Biraz değil, çok eksiğimiz var da. Hemen bir parça bir hareket edebilsek çok şeylerini yani halledeceğiz. Mesela eskiden şey yaparlardı. Bir ilmihal vardı. İlmihal, Müslüman ne demek? İlmihal demek Müslümanın günde yapması gerekli olan işleri, diyelim namaz, oruç, ne, neler varsa ve hatta çoluk çocuğuna karşı vazifeleri, eşine karşı vazifeleri, evine, akrabalarına karşı, arkadaşlarına karşı vazifeleri, bunlar hep hem ayetlerde hem hadislerde açıklanmıştır. E onlardan biraz hiç değil on beş yirmi dakika, on beş yirmi dakika, yarım saat insan gayet vakit ayırıp okuyabilir. Akşam başka fuzuli şeyler bazen yok şunla, televizyonda, şurada burada fuzuli şeylerle vakit harcıyoruz. Ama kendimiz bilerek desek ki ben ben ya şöyle oturayım da şu saatlerden şu saat arası müsaittir. Diyelim ki akşam yemeğini yedin, e orada oturacağım. Ben öyle bir şey yapmıştım. Validem rahmetlik dedik bana kitap okumuyorsun demişti. Ben de kararlaştırdım, dedim size yarım saat en azından okuyacağım. Şu çay koyun falan, siz hazırlansın. Ben de size kitap okuyayım.
Ondan okuya okuya var ya, yani damlaya damlaya göl olur atasözümüz var ya, hakikaten ondan çok şeyler oldu, gördüm ben bunu. Yani ondan okuyordum diyelim yarım saat yarım saat günde. Okuyor okuyor, o Ömer Nasuhi Efendi'nin ilmi halini baştan sona okudum. Onda çok güzel bilgiler var. Namaz, oruç, zekat neler varsa. Ondan sonradan da ahlak, ahlak-ı Muhammediye'yi özetlemiş. E ondan sonra bu Riyazu Salihin diye üç ciltlik bir kitap. Bir kitap vardır. Onlar da hadis-i şerif kitap, hadis-i şeriftir. Peygamberin İmam-ı Nevevi diye isimli zat, efendim Hicri bin iki yüzlerde filan yaşamış. Şam'da kabri, de, kabri Şam'da okumuş ama Şam'da okuduğu medrese belli bugün. Der'a denilen bir yere yakın, efendim veya Busra denilen bu eski bu Romalılardan kalan şehre de yakın bir yerde kabri var. Onu da ziyaret ettik. Rahmetlik Emin Hocam orada oturduk kabrinin başında. Onun kırk hadis diye bir kitabı var. kırk hadis toplamış. Onu bize orada başında, Hazretin başında yanında okuttu. Sonra oradan bir onlardan bize icazet vermişti. Allah rahmet eylesin. Hocam da sonra burada hep ders okuttu altmış seneden fazla. Ondan sonra Fatih'ten hiç ayrılmak istemedi. Allah da onun kabrini buraya nasip etti. Burada metfun oldu bu büyük alimlerin kabrinin yanında. Ha, o öyle oldu. Yani o zat İmam Nevevi'nin kitabı var o işte. Onu da okudum azar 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 azar. Üç cilt de bitti. Başka kitaplarda okudum öyle tefsirlerden filan. Yani demek istiyorum ki damlaya damlaya göl olur. Bir de Peygamber aleyhisselam bir hadis-i şerifinde buyurmuş ki Ehabbul amali ilallahi edvemuha ve in kalle. Biliyor musunuz ameller, yaptığımız ameller çok işler yapıyoruz. Onun en iyisi hangisidir? En Allah'a en sevimli olanı en fazla devamlı olarak yaptığınızdır. Yani öyle devam ettim ya her gün ısrar, şey etmedim, üşenmedim. Ya yapacak. İnsana tabii üşenme de gelir, meşgaleler gelir. E, de, diyordu ki hocam likulli şeyin mani' ve lil ilmi mevani'. Her şeyin bir engeli vardır ama ilmin pek çok engeli vardır. İlm engeller çok. Hep bu engellere takılıp kalırsak hiçbir adım atamayız. Onun için böyle bir kitap, onu da bitirdim. Onları yani hatta ondan sonra bizim arkadaşlarımız, hocalarımızdan bazıları şey yaptılar. O kitabı böyle sekiz cilt olarak şerh de ettiler. O da neşredildi çok. Yani orada daha açıklamalar o hadisleri bulabilirsiniz. Başkalarını bulabilirsiniz. Başka kitaplar olur. Ama tabii doğru kitaplar seçin. Eğer iyi bilmiyorsanız bilenlere güzel sorun. Yanlış sözler söyleyen, yazan kitaplar da var. Değil mi? Bu kitaplar diyor bu sizin dininizdir. Onun için Demişler alimler. Bunu kimden aldığınıza bakın. Evet. E şimdi buradaki anne babalar, arkadaşlar, kardeşlerim, çocukların burada o böyle bağırıp çağırarak okumasını, oynamasını lütfen şey yapın. Artık sahip çıkın. Burada böyle zaman vakti, böyle ders zamanı, oynama zamanı değildir. Buraya getirmek çocukları güzeldir. Fakat fakat onlara sahip çıkmak, onlara cami adabını öğretmek gerekir. Yani başka bazı arkadaşlar var Araplardan, belki bilmiyorlar, anlamıyorlar. Onlara da müsaadenizle söyleyeyim. Ey ihvannel Arab, İza kânel evlad endekum lekum fehfazu fehfazuhum an عن التصفيق عن الأصوات الكثيرة لأن الناس ينزعجون من هذا ولكن لا يقولون لكم شيئا احتراما لكم بما أنكم مسلمون ضيوف فلهذا اهتموا اهتموا بحفاظ احترام المساجد في كل مكان كان. Evet aziz kardeşlerim, bizim demek ki Müslümanların yapacağı çok şey var. Yani bu işleri, dinin emirlerini böyle kitabımızdan herhangi bir kitap olursa olsun işte, ama dikkat edin. Bozukları, yanlışlardan da kaçınmak lazım. Alimler diğer bir tane Talimül Müteallim adlı kitapta diyor ki bu din, bu kitaplar sizin dininizdir. Binaenaleyh ilim sizin dininizdir. Binaenaleyh onları kimden, nereden aldığınıza iyi dikkat edin. Yanlış yerlerden almayın. Değil mi? Şimdi gıdalar filan mesela var. Gıda. Gıdalara da bakacağız. Bu, bu helal gıda mı, haram gıda mı? Değil mi? Bizim memleketimizde çoğu helal olduğu biliniyor, biliniyor ama belli mi olur? Yine de dikkat etmemiz lazım. Yani Müslümanın bu manada da uyanık olması lazım. E, mesela Malezya gibi ülkelerde şey yapmışlardı. E, ben orada iki sene Uluslararası İslam Üniversitesi'nde hocalık yaptıydım. Orada onlar bir karar almışlar, Müslüman hükümete müracaatta bulunmuşlar Müslümanlar. Çünkü gayrimüslimler de var. Onlar helal haram demeden yiyorlar öyle. Ee, onun için ayırmışlar, ayrılmasını, tembih edilmesini e, istemişler hükümetten. O yüzden dükkanların vitrinlerde halal nan halal diye uyarılar bulunmuş. Bu halaldır, yani şurası diyelim et ve et var. Burası halal kısım, burası haram kısım diye. E efendim ola uyarmışlar. Bunu birçok bazı ülkelerde yapmışlar. E, mesela ben Londra'dayken de <laughs> arkadaşlar, oradaki talebe arkadaşlarım bana uya, beni uyardılar. Dediler hocam dükkanlara girdiğin zaman işte Bir E harfi miydi neydi? O onun bulunduğu maddeleri alma üzerinden. Niye onda şey olabilir? Domuz olabilir. E, ha, şey, ekmeği nereden alayım? Şurada dediler bir tane Yahudi fırını var. Oradan al onda. Niye oradan alıyorsun Yahudi fırından? Dediler ki onlar çok dikkat ediyorlar. Yani bazı haram olan şeyler, mesela domuz gibi, içki gibi şeyler nasıl bize haramsa eskiden onlar da peygamberi var. Onlar da haram etmişler. Ama sonradan tabii Hristiyanlar unutmuşlar, bozmuşlar, başka. Onlarda da haram. Onun için kaçınıyorlarmış onlar. Her yerde yani halal kesimine kendilerine göre ve de mesela domuz katılmamasına istina gösteriyorlarmış ekmeklerine de. O yüzden beni oraya arkadaşlar yönlendirmişlerdi. Evet, bunlara dikkat edeceğiz. Bunlar da bazı şeyler okuyarak elde edilir. Oku, okuyacağız. Yani kendimize bir vazife edineceğiz. Vird edineceğiz adeta. Kendimize şu saatte şu saatte ben şunu okuyayım diyeceğiz. Ondan birçok şeyler öğreniriz. Onu okurken bakacaksınız ki bazı şeyler var size. Ben öyle oluyordu yani mesela bir şey okuyordum. Bakıyordum ki ya o kitapta Allah Allah ya hiç duymamış gibiyim. Halbuki biliyor, duymuşum. Ama bazı şeyler de vardır ki şey kalıyor, garip kalıyor. Onun için herkes dikkat eder. Onu bilmediğiniz şeyleri de olur gidip bilenlere sorarız. Sorarız, sor. Bilmemek ayıp değil, öğrenmemek ayıp demişler. Öğreneceğiz. Öğreneceğiz aziz kardeşlerim. Bu böyle, bu dünya fani. Bak görüyorsunuz salavat, salat veriliyor. Ne demek buradan? E, vefat eden kardeşlerimiz olmuş demektir. Vefat edenlere Allah rahmet eylesin. Cümlemize Allah Teala hüsnü hatimeler ihsan eylesin. Çünkü hepimiz böyle bir gün gelecek. Böyle herkesin bir eceli var. Efendim ne zaman ya zengindir, fakirdir, büyüktür, küçüktür, şehirlidir, köylüdür. Bakmaz. Herkese bir ecel takdir edilmiştir. Evet, şu bir iki hadisi bitirelim. Evet, böyle buyurulmuş. Ve kavlün Nebi sallallahu aleyhi ve sellem fîmâ harracehu an radıyallahu anhum İnnel abde leyebluğu bi husni hulukihi. İnsan niye böyle güzel huylu olmaya teşvik ediyor? Çünkü insan bu güzel huyuyla erişir. Azime derecetil ahire. İnsan bu dünyadaki güzel hareketleriyle, güzel ahlakıyla ahiretin en büyük derecelerine erişir. Ahirette en büyük derecelere erişmek istiyorsak demek ki Peygamberimizin ahlakını öğreneceğiz ve onun gibi yapmaya çalışacağız. Demek ki onları öğrenmek, güzel huylu olmak böyle. Ve şerafel menazil, menzillerin, mertebelerin de en üstününe erişir İnsan böyle. Ve innehu le zayıful ibadeti. Çünkü insan böyle Ne olduğu halde, yani kendisi ibadetleri zayıf olduğu halde bu güzel huyuyla, güzel huylarla güzelliklere erişir, bu ibadet dereceleri yükselir. Evet. Sonra ennehu le yebluğu bi su'i hulukihi, buna mukabil kötü huylarıyla, ne bileyim ağzı bozuktur, kötü sözler söyler, ona alıştırmıştır. Efendim halal, halalı haramı gözetmez, yani haramdan kaçınmaz. Efendim bu kötü huylarıyla da esfele deraketin fi cehenneme. Cehennemdeki en aşağı derekeye, en aşağı çukura yuvarlanır insan. Onun için bunlara dikkat etmemiz gerekiyor aziz kardeşlerim. Yani biz şu dünyada fani olarak gelmiş, bak bizden evvel de gelmişler, geçmişler. Bu Fatih Sultan Hazretleri gayret etmiş. Gencik, daha genç yaşında, yirmi bir yirmi iki yaşındayken İstanbul'u fethetmek gibi peygamberin övdüğü, haber verdiği bir, bir amele na, nail olmuş. Nasip olmuş ona. Ya babası da çok uğraşmış İstanbul'u almaya ama kendisinden evvel çok başka gayrimüslimler de uğraşmışlar İstanbul'u almaya ama alamamışlar. Allah Teala ona nasip etmiş. Biz efendim ondan sonra böyle cami yaptırmış, medreseler yaptırmış, Müslümanlara İslam'ı öğrensinler diye bu öğretmiş, Müslümanlar ibadet etsin diye bu işleri yapmış, bu camileri. Biz de gayret edelim de, biz de gayret edelim de efendim onların yolunda olalım, o ecdadın yolunda olalım, gayret edelim. Hem de çocuklarımızı da o yolda yetiştirmeye gayret edelim. Allah yardım etsin tabii çocuklarımıza da bize de herkese. Çünkü bizi de onları da engelleyen çok kötülükler var. Şeytani hareketler var. İşte onları yenmek hüner. Onları yenebiliyorsak hünerli adamsın demektir. Allah cümlemizi muhafaza eylesin, cümlemizin kolay eylesin. Son, son nefesimizde de buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü kelimesiyle, bu mübarek kelimeyle çene kapayıp göz yummayı cümlemize nasip eylesin. Abi herkesin bir sonu var. Allah e, cümle geçmişlerimize rahmet eylesin. Kâfe-i ehli iman ervahı için. El Fatihate ma'as salavat.